Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün orta koridorda Xerath oynuyorum. Karşıma da Yasuo var. Karşı takım pickleri biraz güçlü oldu ama late'e kalırsa arkadan hasar çıkaracağım. Şimdi önemli olan farmları alacaksınız. Oyun başı zaten Xerath'ın fazla bir hasarı olmuyor. Çok pingim çıkıyor. Neden böyle oldu acaba ya? Pingim düşmezse çok sıkıntı olacak. İnternet altyapısı kötü olduğu için böyle arada pingim çıkıyor. Hem de bayağı bir çıkıyor şu an, karakter gitmiyor neredeyse. Hiç bilmeyenleriniz için de Xerath'tan bahsedeyim. İlk olarak pasifimizden normal saldırı yaptığımız zaman manamız yenileniyor. Normal saldırıyı şampiyonlar yaparsanız daha fazla mananız yenileniyor. Yasuo biraz beni counterlıyor. Minyonlardan kayarak beni dürtme özelliği var. Böyle uzaktan farmları almaya çalışacağız. Q'ya bastığımız zaman hareket hızımız azalıyor. Adam böyle uzaktan dürtebiliyoruz. W'muz sayesinde adamı yavaşlatıyoruz. E'mize de stun atıyoruz. E'yi ne kadar uzaktan atarsanız stun atma süresi o kadar artıyor. Maksimum iki saniye stun atabiliyorsunuz. Ama Q'nun böyle bir özelliği yok. Yani ne kadar uzaktan atarsanız atın aynı hasarı veriyorsunuz. Ben pingin düşmesini beklerken oyunu alta attım. Yasuo da E'ni pushlayıp Kindred'ı kesmeye gitmiş. Acaba nerede öldü adam? Mavi de var şu an üstünde. Bayağı güzel vurdum adama da manam kalmadı. Xerath'la oyun taşıyabiliyorsunuz ama çok iyi oynamanız lazım. Karşıda suikastçı falan varsa sizi kesebiliyor. Bende mana yok. Ben ne yapacağım şimdi? Tamam, güzel oldu. Adam duvar açamadı. Şu minyonları aldıktan sonra base'e gideceğim. Kayıp cilt almamız lazım. Böyle iyi flash bir şekilde kullanırsanız adamlar tepki veremiyorlar. Yasuo savaş çizmesi almış. Şu an çok fazla hareket hızı var. Üstüme gelip de beni dürtebilir. Böyle uzaktan farmları alacağız. Zaten Xerath da böyle dakika on beş yirmide vurmaya başlıyor. Bir de böyle geride kalıyorum. V V falan gelirse beni kilitlediği gibi keserler. Xerath'ın bir de en güzel özelliği de ultisi. Ultimiz sayesinde direkt uzaktan adamları kesebiliyoruz. Bizimkiler şu an ejdere girdiler. Burada fight çıkarsa direkt ulti basıp yardım edeceğim. Yasuo geldi ya, bunlar ölebilirler. Yasuo'ya bayağı bir vurdum. Öldü bu adam. Geliyorum. E bunu da aldık. Asist alsaydık iyiydi. Ulti biraz çöpe gitti. Hemen pushluyorum. Yasuo farmları kaçıracak şimdi. Şu an üstünde bayağı bir A P var. Yasuo'da da büyü direnci yok. Adamı dörtte dörtte kesebilirim. Bitkinimle duruyor.
Ultim geldiği zaman çoğunlukla bot tarafına doğru gideceğim. Zaten bir maçta botu kastırdığınız zaman yüzde seksen maçı kazanmış oluyorsunuz. Yasuo gözükmüyor. Lane'i pushladı yine. S S verelim. V V'yi yukarıda gördüm. Yasuo bota gitmiş. Ben de topa gidiyorum. Geliyorum ona. beş level adam. Kestiler ya. Tamam. Onu da keseriz. Bunu keseriz. Hadi Garen pushla. Yine pingim çıktı. Nasıl keseceksek artık. Kes onu. Ben aldım. Güzel oldu. Bu pingim üç yüzlere çıkması çok rahat olacak da. Öyle oynaması çok zor oluyor. Şurayı da pushlayayım. Xerath'ta böyle lane'i pushlaması çok kolay oluyor. Şimdi bir de pushladık. Yasuo gördü galiba onu. Altta V V var. Nasıl kaçtı oradan ya? Çok az canı var bunun. Kim bilir nereye kaçtı. Kindred aldı. Bota geliyorum, canlar az. Keseriz. Soraka var. Ama Soraka'nın da canı bayağı az. Yurttum adamı. Tamam, öldü bunlar. Bende ulti var. Bunu da kestin. Tuttum bunu da. Ölecek. Bunu kesebilirim aslında. Tamam, bunu aldık. Mecbur ulti atacağım. Şu farmları da alayım. Son midi pushladı. Hemen base'e gidelim. Karşı takım kırılgan olduğu için ikinci tam olarak Rabadon alacağım. Zaten şu an öndeyiz. Rabadon'u bitirdiğim zaman çok daha fazla vuracağız. Xerath'ta önemli olan mesafeli oynayacaksınız. Zaten lane'de nasıl oynadığımı gördünüz. Uzaktan farm alacaksınız. Kalkanını aldık. Öldü bu adam. Kalkan geldi. Tamam, bunu da aldık. Kaçamayacakları belliydi. Geliyorum. Manam yok ama. Q atacak mana olsa atacaktım da. Adama normal saldırı yapmam lazım.
Hadi Garen, niye dalmıyorsun? Vurdum. Güzel oldu. Şu bota gitmesi lazım birisinin. S S vereyim de. Evi arkada. O adam cidden kuleye mi ölecek? Aldım ben bunu. Oyun başında demiştim. Xerath'ın en güzel özelliği bence bu. Hiç yaklaşmadan direkt adamları kesebiliyorsunuz. Bota gitsem kesemeyeceğiz büyük ihtimalle. Bende mana da kalmadı. Birazdan base'e gideceğim. Rabadon bitireceğim. Önce şu minyon dalgasını alayım. Doşladık. Yarı canı kaldı. Kule niye vurmadı? Rabadon'u bitirdim. Şu an dört yüz A P'm var sayılır. Çok fazla vuracağız. Şimdi üçüncü tam olarak da lanetli maske alacağım. Karşıda böyle Soraka tarzı bir şampiyon varsa lanetli maske yerine Gorilla'ya gidebilirsiniz. Direkt kestik adamı. Yavaşlattım. Benim hatam burada. Direkt açık alanda ulti bastım. Şurada falan basmam lazımdı. Şimdi bunlar bizim red tarafında. Geliyorum. Ay, çok uzağım. Adamı ultisinden çıkardılar ya. V V yukarıda. Bunu kestik. Adama direkt E W Q yaptığınız zaman tek atabiliyorsunuz. Tabi kasmanız lazım. Yasuo'yu da keseriz. Bakalım burada mı? Geri çıkmış. Çeyrek canı kaldı. Base'e gidip lanetli maske aldım. Şimdi bunu Liandry'e tamamlamayacağım. Zaten karşı takımdakiler şu an gerideler. Yani üstüme falan atlayamıyorlar. Kaçamasınlar diye Rylai alacağım. Adamları yavaşlattığım zaman benden kaçamayacaklar. Hemen pushlayayım. Kuleyi almasınlar. Öldün sen. Buna da vurduk. Hemen ittiriyorum midi. Üstüme mavi de var. Lux şurada bir yerde tahminen yandan Q atmaya çalışacak. Evet oradaymış. Ben midi ittireceğim. Hatta adamlar da bottalar. Tek başıma da şu an kuleye bayağı bir vuruyorum. Aldım kuleyi. Set geldi. E biz öldük. Kuleyi açmış oldum. Şu an ölmem sorun değil. Bizimkileri midde kesmişler. İkinci okyanus da çıktı. Ultimle ejderi çalabilirim. Denemem lazım da görüş yok. Set falan beni çektiği zaman direkt kesiyor. Duramadık. Adam öldü.
Çok fazla pingim var. Öldüm. Adamı da kesemedim. Adamlar şu an muhtemelen direkt barona girdiler derken almışlar baronu. Şu an maç zorlaşmaya başladı. Dikkatli oynayacağım. Bir de pingim çıkmaması lazım. Şimdi adamların baronun bitmesini bekleyeceğiz. Zaten bizimkiler de ayrı gittirme yapıyorlar. Mecburen adamlar da alacaklar. Şu milyonları almak için. Aksiyon ultisi gelmiştir. Yine pingim çıktı ya. Niye bu fightlarda çıkıyor ki böyle? Ben şimdi ne yapayım burada? Düştü de tam zamanda çıktı. Q tutsaydı adamı alacaktım. Güzel öldü. Yasuo'nun Q'sunu yeseydim ölecektik. Bence maç bitmez ya. Ama inhibitörü verdik. Adamlar şuradalar. Ölmen lazım ya. Nasıl kesemedim ben onu? Ultisi yememek için direkt kendi ultimi bozdum. Devam etseydim alırdım. Topa çıkacağım. Adam topu da ittiriyor. Yasuo şu an üstüme kayarsa fazla bir şey yapamayacağım. Kalkanını aldık. Son anda kestim. Az daha kesecekti beni. Şu an maçı kazanabiliriz. Ben direkt pushluyorum midi. Bitirmemiz lazım. Tamam, bu öldü. Şu an sıkıntı Yasuo. Stun'ı kaçırdık. Yasuo da öldü. Bitti maç. Bakalım base'te kesebileceğim mi? Kestim. Xerath'ın ne kadar güçlü olduğunu göstermeye çalıştım. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarz videoları kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Girls they go to heaven, but the bad girls, they get backstage. All the good girls, they go to heaven, but the bad girls, they get backstage. All the good girls, they go.